Bir süredir zaten en beğendiklerim arasında da sayıyorum. Günün sonunda sorduğunda muhtemelen yine söylediklerim arasında olacak.
Hı hı.
Çünkü, eee, mevcut durum onların da çok işine geliyor. Buradaki mevcut durum içerideki değil, birazcık daha küresel taraftaki konjonktürden etkileniyor. Yani rafineri işi, eee, Türkiye'nin özelinde değil, bütün dünyada fiyatlanan bir iş ve son dönemde de rafineri marjlarının Rusya-Ukrayna savaşı ile birlikte yükselmeye geçtiğini biliyoruz.
<coughs>
Bir ara düşer gibi oldu. Yani üçüncü çeyrekte bir düşecek gibi oldu ama, e, Ekim verileri, yani, e, dördüncü çeyreğin ilk ayına ilişkin veriler bize gösterdi ki marjlar hala çok iyi ve yeniden yükseliş eğiliminde. Özellikle motorin ve jet yakıtında ki motorin burada en önemli s-, e, gelir kalemi TÜPRAŞ tarafında.
Hı hı.
E, son çeyreğin de iyi geçiyor olması tabii ki de şirketin, e, hisse performansına da olumlu yansıttı. Zaten inanılmaz bir bilanço vardı ve benzer iyilikte bir son çeyrekte bekleniyor. E, tabii burada TÜPRAŞ'ın geleceğiyle ilgili güzel haberler de var bu hafta gelen. E, Entek, e, tarafını, Entek enerji üretimini zaten bir süre önce devralmıştı. Burada halihazırda bir kurulu güç var, e, faaliyet gösteren. E, bu kapasite önümüzdeki süreçte arttırılacak. Şirket zaten iki bin elliye kadarlık bir planını açıklamıştı burada. Yani tamamen karbon nötr olma yolunda ve hidrojene geçiş yolundaki sürecini açıklamıştı. Ve biz de bu süreçle ilgili haberleri takip ediyoruz. Entek tarafında enerji depolama lisansı için başvuru yapıldı.
<clears throat>
Geçtiğimiz hafta sonu resmi gazetede enerji depolama, e, lisansı ile ilgili tebliğ geldi ve burada bu hafta şirketlerin bu lisansa başvuru haberlerini gördük ki TÜPRAŞ da burada Entek tarafında, e, ilk başvuru yapan şirketlerden bir tanesi oldu ve zaten ertesi gün yüzde sekiz kadar bir yükseliş göstermişti hafta içi. Hangi gündü? Perşembe ya da çarşamba günüydü yanlış hatırlamıyorsam. E, dolayısıyla burada mevcut duruma bakarsak bir, rafineri marjları tarafında işler zaten yolunda gidiyor. Önümüzdeki hafta ayın ilk günü, e, yeni verileri alacağız. Rafineri marjlarıyla ilgili, e, çok düşmüş olmasını beklemiyoruz. Diğer tarafta Entek'in zaten dahil olmasıyla birlikte enerji tarafından gelirler elde ediliyordu. Şimdi orada bir depolama lisansı beklentisi oluştu. Önümüzdeki süreçte de Entek tarafında kapasitenin artışına ilişkin yeni haberlerin gelme ihtimali oldukça yüksek. Çünkü de, başvurulan depolama lisansının kapasitesi Entek'in mevcut kurulu gücünün, e, daha üzerinde. Yani dolayısıyla burada yeni yatırımların geleceğini biliyoruz. Galiba ilk hedef bir gigawatt, sonrasında üç gigawattı ki şu an dört yüz megawattlarda bir dört yüz küsür mega, dört yüz kırk galiba megawatt saatlerde bir üretim kapasitesi var Entek'in. Dolayısıyla orada bir büyüme var. Bir taraftan yeşil enerjiye doğru ilerleme, bir taraftan da geleneksel iş rafinerinin de iyi gittiği bir ortamdayız. Ee, o yüzden de ben önümüzdeki süreçte de pozitif performansın devam etmesini bekliyorum ki gayet de iyi gitti şimdiye kadar bilançodan sonra baktığımızda. Ee, seksen liralar civarında bir brüt temettünün çok rahat dağıtılabileceğini düşünüyorum.
E, bu da halihazırdaki fiyata göre yüzde on altı on yedilere tekabül eden bir temettü verimine denk geliyor. E, çok ciddi bir oran. Dolayısıyla bu pozitif ivmenin de önümüzdeki süreçte devam etmesini beklerim.